Günaydın arkadaşlar. Protein shake yaptım kendime. Onu içiyorum. Şimdi sonra spora gittim. Kahvemi de termomda yaptım. Termo bardağımda. Niye bunu yaptım? Gerçekten daha sıcak oluyor bunun içinde. <laughs> Normalde Nespresso, yani Nespresso makinesi olanlar bilir. Böyle kahve aşırı sıcak çıkmıyor. Yani çıktığında direkt içebiliyorsun. Öyle bir sıcaklıkta oluyor. Ama bunun içinde sanki böyle bir tık daha sıcak oluyor ve gerçekten çok uzun, ya gerçi çok uzun bir yolculuk yapmadım. Ee, sadece buradan spora gittim. Yarım saatlik bir yol. Ama sporda hala daha sıcaktı, öyle diyeyim size. O yüzden bayağı memnunum. Kahvem bunun içinde. Ee, önce protein shake'imi içeceğim. üç malzeme ama o kadar güzel ki. Yulaf sütü, muz ve vanilyalı protein tozu. Ama böyle tatlı gibi geliyor bana. Üşümem diye düşünüyorum bu tipimle. Sadece bacaklarım üşüyebilirim. Ay şu tulumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunu deneyeceğim galiba. Yine denememeye karar verdim. Çünkü alırım ben onu ama evde çok benzer bir tulumum var ve hiç giymiyorum onu. O yüzden artık böyle alışveriş yapacağım düşünerek. Ve spordan geldim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. dört tane çok ince böyle proteinli mısır patlağı var burada. Üstünde lor peyniri, çeri domates ve e, roka. Ve bunu da yiyeceğim. Ya bu aralar protein tüketime çok dikkat ediyorum. Bunda yirmi gram protein var böyle puding, hazelnut macchiato tadında. Ve şimdi hazırlandım. Saçımı böyle topladım. İşe gideceğim. Kendime çay yaptım. Onu alacağım yanıma. Ee, akşam görüşürüz. Ve şimdi işten eve geldim. İş yerinden böyle bir burger kaldı. Quinoalı ve pancar falan da var içinde. Böyle kırmızı gördüğünüz gibi onu yapacağım şimdi airfryer'da. Böyle kırmızı köfte gibi duruyor. <laughs> Çok tuhaf. Küçük bir kase yaptım kendime. Salata koydum ve e, çeri domates, üstüne de burgerler. Aslında bunu böyle ekmeğin arasında da yapabilirdim. Gerçek burger gibi ama çok fazla ekmek yememeye çalışıyorum. Bir de saat biraz geç. O yüzden böyle salata gibi yaptım. Hmm, tadı güzel.
Maç izliyorlar. Günaydın, kahvemi yaptım ve bakın kar yağdı dün akşam. E, tutmadı o kadar fazla. Ama yine de Hollanda için, yani burası için iyi. Çünkü uzun zaman böyle kar görmemiştik. O yüzden güzel oldu. Çatılar çok güzel duruyor. Ve şimdi kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. İş yerinden böyle ekşi mayalı bir ekmek getirmiştim dün. Ondan bir dilim yiyeceğim. Üstüne fıstık ezmesi, muz ve tarçın. Çok kolay bir öğün ama gerçekten tok tutuyor ve spor öncesi güzel gidiyor. Ay inşallah düşmem. Bakın ne kadar güzel. Her yer bembeyaz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ay tamam, atlattık bunu. Ve spor bitti arkadaşlar. Biraz karın çalıştım. Biraz da kardiyo yaptım. İyi gidiyor. Şimdi spordan eve geldim. Hemen böyle bir proteinli yoğurt yiyeceğim, vanilyalı. Sonra da yine çıkacağız. Elif'le buluşacağız bugün. Ve banyomu yaptım. Şimdi hazırlanacağım. Bir önceki videoda cildim hakkında çok güzel yorumlar aldım. İşte cildim parlıyor, bir şey mi yaptırdın falan filan. Gerçekten yüz bakım rutini ne bağlıyorum ben ve tabii sağlıklı beslenmek de çok önemli. Su tüketimi falan ama cilt bakımı bir tık değiştirdim. O takvimden çıkan e, ürünler sayesinde diyelim. Bu mesela çok iyi cildi temizlemek için bir tane losyon mu? İşte böyle salicylic acid falan da var içinde. Bunu her sabah ve her akşam uyguluyorum. Cildimi temizledikten sonra şimdi de uygulayacağım. Ve bunu arada kullanıyorum. Bu da yine um, takvimden çıktı. Böyle glow tonic. Ama bunu haftada bir iki kullanıyorum. Cildim gerçekten parlıyor bunu uyguladıktan sonra. Ve tabii ki her zaman kullandığım nemlendiricim Kiehl's. Bundan da çok memnunum. Birazdan yine uygulayacağım. Bakın bunu böyle az uyguluyorum. Cildi aslında sürekli nemli tutmak lazım. Şimdi de nemlendirici. Ve hazırlandım arkadaşlar. Saçıma bakın. <laughs> Düzleştirsem mi diye düşünüyorum ama yok ya, böyle bakacağım galiba. Şimdi parfüm sıkacağım. Şu ikisini karıştırıyorum. Molecule ve Givenchy.
Ve kombinim bu şekilde, full siyah giyindim. Yine öklerim ve bu çantam. İçinde laptopum var. Elif'le çalışacağız biraz dışarıda. Çok güzel bir e, kahve yeri var. Oraya gideceğiz. Gösteririm size. Daha önce de göstermişimdir ama ay orayı gerçekten çok seviyorum. Neyse şimdi ceketimi giyeyim, sonra çıkalım. Ve çay da aldım yanıma çünkü karnım ağrıyor, regl oldum. O yüzden böyle karnımı rahatlatan bir çay da yaptım. Ve şimdi Elif'le ayrıldık arkadaşlar. Eve doğru yürüyorum. Bayağı oturduk ama çok güzeldi. Akşam oldu. <laughs> Annem burada çok güzel patates salatası yapıyor. Daha soğan ve maydanoz doğrayacak ona. Ve burada da şey var. Milföy hamuru muydu? Milföy hamurundan börek yaptı. Ve bulgur pilav yapmıştı dün. Önce ondan yiyeceğim azıcık böyle bezelyeli.
Kızmasın sonra.
Yok, bırakma bırakma. Uyusun, dinlensin. Sonra gider, o acelesi yok onun.
Ben biliyorum burası.
Öldü ya. Kartvizit.
Alabilir miyim abi telefonu?
Günaydın arkadaşlar. Ee, sabah abimle Şahsiyet izledik aşağıda. Ben aslında izlemiyorum, o izliyor da ben de kahve içerken izledim. Ee, şimdi spora gideceğim. Ondan sonra da yine Elif'le birlikte buluşacağız. Kahve içeceğiz dışarıda. Hava çok güzel, güneşli. Ee, evet, sizi de yanıma alacağım. Yine şu kazağımı giydim. Bunu aldıktan sonra her gün giyiyorum galiba. Uzun siyah ceketim bu Zara eski sezon. E, tight ve öklerim. Şimdi A M'ye geldik. Burası en sevdiğim kahve yerlerinden bir tane ve burada böyle kız kendi keramik yapıyor ve o ürünleri satıyor da. Şöyle mesela kupalar çok güzel gerçekten. Ve bunlar da çok güzel e, mum koymak için. Ay bakın çok güzel. Elif flat white aldı. Yulaf sütlü. Ben de matcha aldım. Çok güzel yaptılar. Şu bardak daha hoşuma gitti. Elif değiştirsek mi? <laughs> Yok ama bu da güzel.
Bardaklar kırılıyormuş. Dökeceğim.
Oh, Elif groen. Şimdi Elif'le çarşıda geziyoruz. Şuna bakın arkadaşlar. Bu gerçekten benim çocukluğum. Hep böyle şeylerle oynardım. Bakın arkadaşlarım burada dizili. Bir tanesini alacağım. Hah, düştü. Çok tatlı lama.
Yine H and M Home'dayız tabii ki. Şu mum çok güzel ama kokuyor. Kokmasaydı alırdım gerçekten. Gerçi yakmam. Alsam mı ne yapsam bilmiyorum. Ben bu maviyi çok seviyorum. Ve böyle kitap şeyi de var. O da çok hoşuma gitti. Bakın. Gerçi benim böyle kitaplığım yok ama bayağı güzel. Ve çarşıdan geldik arkadaşlar. Aslında hiçbir şey almayacaktım ama ben bir şey gördüm. <laughs> Ne sence anne?
Bir kız bardak.
<laughs> Bir kupa aldım. Aslında bu bir e, diş e, diş fırçası için. Ama niye bardak olarak kullanmayayım ki bunu, değil mi? Bir de çok güzel arkadaşlar, baksanıza. Sostrene Grene'den aldım. O kadar hoşuma gitti ki çok estetik duruyor. Şöyle. O yüzden onu aldım. Ve sadece üç euroydu galiba. Çok uygun. <laughs> Annem böyle yapıyor.
Evet.
<laughs> Dolap çıkıyor.
Dolap çökecek, dolap çökecek.
Ve şimdi yeni kupamda e, ilk kahvemi yapacağım. Onu iyice bir temizledim. Ve annem böyle bir turta gibi bir şey aldı elmalı. Ondan da bir küçük dilim yiyeceğim kahvenin yanında. Günaydın arkadaşlar, uyandım. Kahvemi de yaptım. Ya ben haftaya aralıklı oruca başlamak istiyorum. Onu ben bir dönem yapmıştım ve çok hoşuma gitmişti. on altı sekiz en meşhur yöntemi ama farklı var. on altı saat aç kalıyorsunuz, sekiz saat yemek yiyorsunuz ama bu sekiz saat içerisinde iki ya da üç öğün yiyorsunuz ve on altı saat aç kaldığınız süreçte çay, kahve ve su serbest. Yani onu hep içebiliyorsunuz. Zayıflamıştım da gerçekten. Şimdi Roma'ya gideceğim için birkaç kilo vermek istiyorum. Çünkü Roma'da alacağım. O kesin. O makarnalar, pizzalar falan. Ve bir yemek düzenim olsun istiyorum. Çünkü şu an çok farklı saatlerde yiyorum. Bazen çok geç, bazen çok erken. Atıştırmalık krizleriniz varsa o aralıklı oruç da iyi olur. Çünkü yani yiyemiyorsunuz bazı saatlerde. Çok geç yiyemiyorsunuz mesela. O yüzden ona başlamak istiyorum. Birlikte başlayalım. Güzel olur. Ve şimdi minik bir kahvaltı yapacağım. Canım fıstık ezmesi ve elma çekti. O yüzden elmayı dilimledim ve azıcık fıstık ezmesi koydum yanına. Böyle batırıp yiyeceğim. Birazdan işe gideceğim arkadaşlar. Şimdi çabuk bir makyaj yapacağım. Bu son zamanlar gerçekten böyle hani yokmuş gibi makyajlar oluyor ya. O tarz takılmayı seviyorum. Işıltıyı almak için böyle M A C Strobe Cream gibi bir ürün kullanıyorum. Bu Türkiye'de satılmıyor. O yüzden yine M A C Strobe Cream diyorum. Çok benzer ürünler. Işıltılı bir krem.
Daha sonra concealer ve çok azıcık fondöten süreceğim. O kadar yani. Başka bir şey sürmeyeceğim. Şey fark ettim. Benim e, bronzer'a ihtiyacım yok. Çünkü bakın sanki böyle doğal bir bronzerım var zaten benim. Elmacık kemiklerim bir tık şey olduğu için o böyle belirgin oluyor. <laughs> Ehliyeti soranlar da var. Aldın mı diye, alamadım arkadaşlar. İkinciye girdim. İkinciyi de alamadım. Yani iyi sürdüm aslında. Bu da yaşlı bir adamdı. Farklı şeylere taktı bana sürekli gaza bas gaza bas dedi mesela. Ama gayet de şeyde sürüyordum. Şans ya arkadaşlar. Gerçekten şans. Neyse, üçüncü de inşallah alırım. Bakalım. Bu e l f fondöteni en güzel ışıltılı fondöten. Gerçekten ben bunu çok seviyorum ve tüm yüzüme uygulamıyorum. Şuraya uyguluyorum sadece. Böyle çok yoğun bir fondöten değil. Oradan tüm yüzüme yayıyorum gördüğünüz gibi. Ama çok güzel bir ışıltı veriyor. O yüzden seviyorum. Ten makyajı bitti. Şimdi eyeliner'a gelelim. Bu da son günlerde çok sorulan bir şey. Eyeliner'ı nasıl çekiyorsun? Öyle özel bir yöntemim yok. Şimdi böyle kahverengi bir eyeliner aldım. Bakın böyle artık elim de alıştı. O yüzden hani öyle zorlanmıyorum. Şöyle yani. Sonra da onu düzeltiyorum bazen. Bu şekilde. Bu. <laughs> Maskara olarak da bu Max Tech e, maskarasından başka maskara kullanmıyorum. Hem uzatıyor hem ayırıyor. Çok iyi. Şimdi dudağa geçelim. Az önce yaptım ama şimdi tekrar yapacağım çünkü söylemeyi unuttum. Aynı kahverengi göz kalemini şu alt kısmına azıcık uyguluyorum dudağımın. Şöyle. Sonra onu hemen dağıtıyorum. Bu dudağınızı daha böyle şey gösterecek, büyük. Bunu bronzerla da yapabilirsiniz ama ben göz kalemiyle yapmayı seviyorum. Bunu üst dudağınıza da yapabilirsiniz. Ben bir tek alta yapıyorum. Bakın hemen böyle bir şey oldu. Ve Dream Team'imi aldım. Emily iki yüz üç, M A C Chicory dudak kalemi ve Benetint. Baksanıza o kadar fazla kullanıyorum ki bunu bitiyor. Ve makyajım bitti. Bakın böyle bence hani çok böyle abartılı değil. Gayet sade, doğal duruyor. Ve üstümü de değiştim. Küpelerimi taktım. Şimdi işe gideceğim arkadaşlar. Ve burada videonun sonuna çekeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.